Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Boş verin, 3 günlük dünyada iyi olun. Derde düşmeyin. <laughs> Evet, yeni bir silahımız mevcut, 762. Herhalde bir 5 sezondur.
Herhalde bir
Ne 5'i ya? Yok, 7 sezona yaklaştı.
yok.
Gelmiyor bu silah. Tekrardan geldi. Hiç beğenmedim ama mecburluktan alacak. Başka yok. <laughs> Amacımız sadece silahı çıkarmak, bilginize. Yani UC'nin hepsini basmayacağım.
Ne? Yani
İnşallah erken çıkar. Hadi hayırlısı.
inşallah.
Evet.
Ben varım odada abi. Yok ya.
Evet.
Evet.
İlk partide hiçbir salatalık çıkmadı.
Partide
Mutlu olduk. Evet.
evet.
Çanta çıktı, sanki çok lazım.
Çanta çık.
Neyse. Sinir oldum şu an. Uyuz uyuz şeyler çıkıyor. <laughs> Evet, hiçbir şey çıkmıyor. Ay, tüylerim ürperdi lan. Aa, set. Beğendim ya.
Ah, evet.
Bu set çünkü benimdi yani. Üstünde reç yazıyor ya. 7'yi ben sonra dikişten oraya eklerim. Yamalık yaparım.
Yamalık yaparım.
Ana harbiden Rage yazıyormuş.
Aa, materyal çıktı ya.
Ama
Sevdiğim şeylerden.
sevdiğim şey.
O bir materyal daha, işte zevkten dört köşeyiz. <laughs> Ama silahı 200'e verirse ağlarım ya.
Ama
<laughs> Galiba 200'e verecek.
galiba
<laughs>
Abi kuzeye geliyor.
Gelmesin. Delirtme beni.
yani
<laughs>
Kuzey ses çıkarma Mehmet abi.
Aha, verdi verdi. Allah. <laughs>
Değil mi abi Emre mi?
Yes ya.
Kuzey'in şansı. Yemin ederim, yemin ederim Kuzey'in şansı.
yes
Odaya geldi bak Emeli çıktı abi, gördün mü?
İşte bu kaç? 140. Bence iyi. 60 tane kârdayız ya. Yani çünkü buna basasım yok. Scar'ı bekliyorum. Scar'da hem buz hem
Çok
Sigarada
Scar hem buz. Buna üçünü birden yükselteceğim. Şuradan avant ödüllerimizi alalım.
Hayırlı olsun abi, bir eline taksana.
200'e gitsem mi ya? 200'e gidersem devamı gelir. Bence gitmeyecek. Bir tane materyal için hiç gidemem.
Hiç gidemem.
Evet, tamam.
3 tane.
He?
3 tane materyal.
Gaz, gaz çıkmadı mı?
Abo.
Bir dakika, nabzım sıkıştı. Neyse, saçımız var. Şöyle bir çantamız çıktı.
Abi kask yok ki, kask çıkmadı mı? Başlık var aynen.
Yavrum, şansı zorlama, vadeni doldurtturma. Allah Allah.
Beğeni ve yorum atmayı unutmayın beyler. Ama harbiden Rage yazıyormuş. Çok güzel vallahi ya.
Ya, bunu bana getirmiş işte.
Abo. <laughs> Harbiden ha, tam bize göre çok güzel var ya. Uf.
Evet, ilk silahımızı aldık. Bu arada bu silahın adı Aşk Konçertosu değil de bence Aşk Kiloman Şikellam. <laughs> Neyse, bu videomuzu kısa kesiyoruz. Dediğim gibi amacımız sadece silah almaktı.
Beğeni atın, beğeni beğeni.
Evet, öyle demeyelim. Yani ricalı yerinden. Hayvan, insan olacak. <clears throat> Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz inşallah.